Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Milli Savunma Üniversitesi giriş şartlarında, yani başvuru şartlarında iki önemli değişiklik yapıldı. Bu videomuzda da iki önemli değişiklikten bahsedeceğim. İlk değişikliğimiz Harp Okulu'nda erkek ve kadın adaylar, Astsubay Meslek Yüksekokulu'nda ise sadece erkek adaylar başvuru yapıyordu. Bu şart kaldırıldı arkadaşlar. Harp Okulu'na da Astsubay Meslek Yüksekokulu'na da hem kadın adaylar hem erkek adaylar başvuru yapabilecektir. Astsubay Meslek Yüksekokulu artık kadın astsubay alımı da yapacaktır. Gelelim şimdi ikinci önemli değişikliğe arkadaşlar. Yaş şartıyla ilgili. Öncesinde Harp Okulu'na 20 yaş şartı vardı. Astsubay Meslek Yüksekokulu'na ise 21 yaş şartı vardı arkadaşlar. O kaldırıldı. Artık Harp Okulu içinde, Astsubay Meslek Yüksekokulu içinde üst yaş sınırı 20'dir arkadaşlar. Yani bu sene için 1 Ocak 2005 ve sonrası doğumlar başvuru yapabilecektir. Gün ve ay hesabı olmadan yıl hesabı yapılacak arkadaşlar. Yani 2005 ve sonrası doğumlar başvuru yapabilecektir. Hem astsubaylık için hem de subaylık için yaş sınırı 20'dir. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru nasıl yapılır? Görüntülü anlatım videomuzda açıklamada yer almaktadır. Ayrıca kılavuzda ilk yorumdadır. Oradan detayları inceleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.